Tamay su kenarında somurturken yaşlı kadın yanına geldi. "Neden böyle üzgünsün güzel kızım?" diye sordu. "Bir kardeşim olacak," dedi Tamay. "Kardeş istemiyor musun?" Tamay başını iki yana salladı. "İstemiyorum," dedi. Sonra da ekledi. "Keşke yok olsa." Yaşlı kadın neşeyle güldü. "O zaman seni o kardeşten kurtarmalıyız." Tamay yaşlı kadından korktu birden. Çirkindi ve kötü kokuyordu. Yanlış bir şey yaptığını bilerek kadından kaçtı. Uzaklaşırken kahkahalar onu takip etti. Kardeşinin doğumundan bir gün sonra al karısı geldi. Bebeğin ve annesinin ciğerlerini yedi. Babası çok ağladı. Ve Tamay bir daha hiç konuşmadı.